Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar olsun. Keyifleriniz inşallah iyidir. Umut, heyecan, sevgi, beklenti üçlemi ile, hatta dörtlemi ile çılgınlar gibi dün olanın bugün de olmasını bekledik. Ama olmadı diyelim. Borsa İstanbul'a şöyle baktığımız zaman sanırım her teknik analistin böyle dört gözle beklediği bir kısım var. Bizim beklediğimiz kısımda yedi bin dokuz yüz dokuz kırılımı. yedi bin dokuz yüz dokuz kırılır ise neler olur diye bekliyoruz arkadaşlar. Vallahi güzel şeyler olur gibi geliyor. Şu arkadaşı bir klonlayalım. Klonladığımız zaman şöyle aslında şöyle yaparsak daha net görürsünüz. Kırarsa çok çılgın şeyler olacakmış gibi duruyor. Bakacağız. Olsun diye umut edeceğiz. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Selametle.